Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ve burada biri var. Tabi ben tabi ben ya bu var. Abi. Ne oldu? Abi ben en güçlü basketbolcuyum değil mi? He he öylesin. Kesinlikle uzaya kadar fırlayabiliyorsun. Bir birazdan fırla. Tamam abi. Hadi fırla. Aferin. Kesinlikle bulutlara kadar yaptın. Sadece kesinlikle iki metre yapmadın. Yes, yuppi, yuppi. Neyse gel ödülleri alalım. Oo. Gel şimdi zıplama zamanı. Abi ben çok iyi basketbolcuyum. Yuppi. Ee, abi çok yükseğe zıplayamadım. Neden zıplayamadın lan? Abi çünkü ben daha çok kötüyüm. Yok sen çok iyisin. He, topla topla topla. Neyi topluyorsun? Bir çılgınlığı, abi çılgınlığım geldi. O yüzden topluyorum bunları. Onlardan kayama da geliyor. Aa öyle miymiş? He, he öyle. Neyse sen topla, ben uyuyacağım biraz. Abi uyan. Ne oldu? Gel bak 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 nasıl topluyorum. Hadi. Hadi. Zıpla. Gene zıplayamadı. Abi. Ne oldu lan? Niye zıplayamadım? E çünkü daha çok kötüsün. Neden? Kaplumbağa deden. Yine de tavşan. Neden? Kaplumbağa deden. Ha yeter. Şimdi bak. Zıpla biraz. Zıpla. Abi yapacağım. Yuppi. Hadi. Yuppi. Yükseltme mi yapsam acaba? Yükseltme ne zaman yapayım abi? Şimdi yap istersin.